And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as.
Dostlarım selamlar. Kahve içmeye çıkacağım. Hazırlandım zaten çünkü çok geç kaldım. O yüzden video falan çekmedim. Sabah anneanneme gittim. Kuzenim falan gelmiş üniversiteden, mezun oldu. <laughs> Suat'cığım her videoma zaten yorum yapıyor canım. O geldi. Dedik ki bir sabah anneannemde kahve içelim falan dedik. Bir gittik. Sabah kahvesini, öğlen kahvesini içtik, yemeğimizi yedik. Bir şeyler içtik falan filan. Bir baktık saat 4-5 falan olmuş. Benim de akşam planım var işte. Ona yetişmem lazım. Ama özlemiştik birbirimizi. <laughs> Anneanneme de sürpriz oldu. Öyle zaman geçti. Biz de anlamadık nasıl geçtiğini. Biraz geç kaldım. Yine de video çekiyorum fark ettiyseniz. Hazırlandım. Size kombinimi göstereyim, sonra da çıkayım gideyim. Yeşil giydim bugün. Çok makyaj yapmadım çünkü akıyor gidiyor zaten Mersin sıcağında. Öyle. Kızlar biz yine nereye geldik biliyor musunuz? Göçmen. <laughs>
Hangimiz acaba, hangimiz işten gelmiş? Bakın bakalım. Kim
Buket diyor ki benim Buket diyor ki benim işten geldiğim belli oluyor mu?
bugün işten Kim bugün işten gelmiş?
Benim evden geldiğim belli oluyor boş yatmaktan.
Benim de aynı. <laughs> Kızlarla her göçmene geldiğimizde birimizin canı alkol istiyor, birimizin canı yemek istiyor, birimizin canı tatlı istiyor. Biri eşliğinde.
Yok ki.
<laughs> Hayır yani <laughs> devamı var. <laughs> Hayır hayır, devamı var. Mesela biri kahve içerken yanına tatlı istiyor. Biri bira içerken yanına patates falan istiyor.
Böyle ay, bambaşka
Gerçekten ve hep böyle yani bu buluşma. Hiç böyle üçümüz kahve içtiğimizi hatırlamıyorum.
Ben hep kahve içiyorum.
Evet.
Ben hep bira.
Yani uzun zaman oldu. Kışın.
Orada ofis arkadaşım çok güldü. Dedi ki evet dedi. Oha sevgi, senin ten rengin niye böyle
Arabaya.
Arabaya gidiyorum. Niye öyle?
Artık beni yakar onun elleri. Şimdi uzaklarda mutluluğunu izlerim. Bir daha sevemem Seni. Senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Şimdi nereye geldik?
Poz kesmeden duramıyorum kamera gelince.
<laughs> Nereye geldik? Şimdi söylesem zaten bilmeyeceksiniz.
Söyleyelim yine de.
Söyleyeyim mi? Mark and Clio.
Ford. Ford. Ford muydu?
Mark and something neyse marka geldik.
Neyse işte ya.
<laughs> Bizim marka.
Mark.
Tabi buranın girişi nerede anasını satayım. Yürüyoruz yürüyoruz varamadık. Neyse. Geçelim bir. Bildireceğim size gerisini. Bugün farklılık var mı bende?
Evet, ayağına ve eline aynı ojeyi sürmüşsün.
Ve bu kırmızı değil.
Gerçekten çabalamışsın.
Ve gözüme de buraya. Kanka
Hiç gözün mavi oldu mu? Sena mavi giyince mavi oluyordu küçükken.
Oha, ben bebekken falan böyle şey olmuş. Lacivert falan gibiymiş böyle.
Hadi ya.
Çok etkileyici bir gözlerim varmış. Göz.
Çok etkileyici bir göz. <laughs>
Şeymiş böyle cidden. Bakan bir daha bak.
Ya. Ama renkli gözlerin nazarı hemen değer.
Benim değmez nazarım ya. Bir düşüneyim.
Değiyor be kanka.
Değiyor mu?
Evet.
Bir daha övmeyeceğim hiçbir şey.
Şaka yaptım kız, değmiyordur seninki.
Zaten açıkçası övecek bir şeyimiz de çok yok yani.
Yok ki aynen.
Hayat. Kahve içmemiz mi? <laughs>
Yaşamaya değer bir hayatımız var mı?
Yani kıskanacağım bir şey yok.
Gerçekten yok.
<laughs>
Ama selam yapıyorlar ya.
Mesela iyice bir düşünmen lazım yani. Yani hemen böyle bir karar verme yani. Böyle birileri
Lan buraya nasıl ulaştın?
En büyük takıntım. En büyük takıntım nedir?
En büyük takıntın mı?
Evet.
Saç mı?
Kaş olabilir. Kendinle ilgili mi?
Ben de bilmem ki.
<laughs>
<laughs> Neyse.
En büyük travmam.
Bir ilişkide en çok önem verdiğim şey nedir?
Sadakat. İlgi.
Evet, ilgi bu arada.
Benim de o ya.
Sadakat zaten mecburi bir şey. En son
Kanka <laughs> ne kadar kendine güvendin.
değil mi? Onu da aramayalım bir zahmet.
Öyle ama erkekler bunu bilmiyor.
Sadakati de aramayalım ya.
Ben artık arıyorum.
Başka soru? En büyük travmam kaç yılındaydı?
Sen sor. Hatay'a git.
2023.
Bence en büyük travman geçen yıl ya.
<laughs>
Yok, 23.
Harbi mi?
Evet. 23 kadar 23 kadar kötü etkileyen yoktu.
Efendim.
Soru daha geldi aklıma.
Evet.
Prime dönemim.
Prime dönemi bence şu an.
Evet. Gerçekten mi? Sence? <laughs> Buketin <laughs> yargılayıcı bakış.
3 yaşındayken falan diyormuş.
Bu prime'sa? Bu prime'sa?
Basket kursuna gittiğin dönem. <laughs>
Ben bilmiyorum o dönemleri.
Aa, evet. O bayağı iyiydi ya. Çocukluk dönemimdi galiba. Prime dönemim. Bir daha da o seviyeye ulaşamadım.
Kaç yaşındaydın?
Bayağı özgüvenli bir çocuktum ya.
Kaç yaşında? Kaç yaşındaydın?
8 falan der hadi 8 9 falan.
Aynen. Çok özgüvenliydim. Main karakter zannediyordum kendimi. Bayağı.
Zaten öylesin.
Hala öyleyim. Bu arada onun dışında şu an öyle hissediyorum.
E, ablam dedi ya şu an diye.
Prime dönem. Doğru biliyor. Ablam beni tanıyor.
Selma ablan dedi ya.
Ablam beni tanır derdim.
Ben sana sorayım mı?
Sor.
Hayatında en mutlu hissettiğin an. Ya şu an çok mutluyum ya.
Bir şey diyeyim mi?
İleride bu anı çok özleyeceğim dediğim bir an.
Bu tarih benim aklımda. Kaç yılındaydı ya? Yıllar önceydi bu arada yani. Sadece sahilde yürüyorduk arkadaşlar.
Kimle?
Arkadaşlar.
Kanka kiminle
<laughs> 11 Kasım'da.
Hmm.
Evet, 11 Kasım'da bir açıp sahilde dümdüz yürüyorduk. Ve o gün ya böyle durup sahilde şey dediğimizi hatırlıyorum.
Hangi 11 Kasım?
Bugün gerçekten çok güzel dediğim.
Hayat buymuş.
Evet, gerçekten onu dediğimi hatırlıyorum.
Life is life.
Evet.
Allah'ın belaları ya. Bak yeter.
Vay be. Öyle.
Ama geçiyor işte.
Tabii ki canım. Daha güzellerini yaşarız.
Ben tetiklen
Ben artık bir şey hissetmemeye kendimi biraz odakladım.
Neden?
Bizden geçti.
Yok.
Şaka. Ya bilmiyorum.
Her aşkın daha güzeli bulunur.
Tabii ki. O yüzden değil. Tabii ki daha güzellerini, çok çok daha güzellerini yaşarız.
İnşallah.
Her zaman.
Çünkü sen hep bunu söylediğinde sonra daha <laughs> bombasıyla geliyorsun.
Daha güzelini
Bomba bir aşk.
Diyorsun ki işte aşk buymuş falan oluyorsun.
yaşıyorum. Ben aşka aşığım bu arada.
Yükselenim ne? Bir daha asla tekrar yapmam diyeceğiniz bir şey.
Kimseye borç vermem.
<laughs>
Ben de asla potansiyelimin altında birine şans vermem.
Hadi bakayım.
Bu kadar. En çok ben yapan şey. Nokta nokta.
Yani mesela sevgiyi sevgi yapan. Seni sen yapan.
Aa, birbirimize cevap verelim mi?
Ama kendi söyledi.
Ben mi cevap vereyim?
Değil mi? Fark etmez.
Vizyonum.
<laughs> Çok özgüvenli söyler canım.
Vizyonuma çok güvenirim. <laughs>
Bence beni en çok ben yapan şey merhametli olma.
Sarı saç.
<laughs> Bence benimki de şeydir diye düşünüyorum.
Ya.
Fazlaca iyi niyet.
Seni sen yapıyor.
Evet. Sürekli çünkü bu konuda şey alıyorum.
İyi yerini görmeye çalışma olabilir.
Aynen.
Olabilir. Başka?
Böyle o niyetle yapmamıştır diye düşünüyorum.
Peki seni sen yapan şeyi tam olarak cevap vermedin.
Vizyonum dedim ya.
Ha.
Kanka vizyonum derken mesela
Karakterimden mi bir şey söyleyeceğim?
Karakterinden söyle ya.
vizyonum derken
Karakterimden. Vizyonum çok iyi. Geniş.
mesela
Her anlamda vizyonum iyi.
bir örnek ver mesela.
Kanka ben sana sordum mu?
O nasıl soru? <laughs> Soru geliyor. Yaşlanınca geriye dönüp baktığında neyi başarmış olmayı isterdin?
Ya.
Güzel bir gençlik yaşamak istemeyi çok isterim.
Ben neyi isterdim biliyor musun? Ben çok güzel bir...
Alizade gibi konuştum. <laughs> Güzel bir gençlik yaşamak. <laughs>
Ben şunu istiyorum. Çok güzel bir aile kurmak.
Ben de onu diyecektim.
Kocam beni çok sevsin.
Ben de onu diyecektim.
Çocuklarımla çok güzel bir aile, yuva kurmak. Bunu başarmayı istiyorum.
Ben de onu diyecektim.
Bence bu bir başarı bu arada böyle bir devirde, dönemde.
Evet. Evet.
Doğru.
Doğru. Sevgi ne kadar cimrisin ya.
Ama benim güzel bir hayat yaşamış olmayı isterdim.
Bencilsin. Hemen diyor ki güzel bir gençlik.
Kanka yaşlanınca çünkü geriye bakacağım.
Çocukların olacak işte.
Ya ne yapayım? <laughs> Çocuk istemiyorum, zor.
Bak.
Çocuğuna.
Çocuklar izlemeyin bu videoyu.
Ben çocuk istemiyorum maalesef ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Neden?
Dilan Polat geldi.
Lan saçım çok kötü. Hello. Ay tipime bak. Dilan Polat. Ah.
Kahveye kim geldi? Dilan Polat.
Her yer pijamasıyla giden arkadaş.
<laughs> Benim pijamamı gördün mü?
Bak vanilli değil mi?
Pijama altına kot şort giymişim de.
Yüzde.
Eşsiz bir kreasyon. <laughs> Dostlarım selam. Hava çok sıcak. Ben eriyorum zaten. O yüzden çok bir şey süremiyorum yüzüme yani. Konsere gidiyoruz. Ati 242. <laughs> Konserine gideceğiz. Ama çok sıcak yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey süremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Güzelsin ya.
Oha.
Niye ulan?
Kirpik bayağı değiştiriyor.
Sen çok güzelsin zaten.
Yok kız. Yok. Dostlarım ben yine üstümü değiştirdim her zamanki gibi. Çünkü çok sıcak ve pantolon giymiştim altıma. Leopar desenli pantolon giymiştim. Onu değiştirdim. Eteğimi giydim. Şimdi çıkıyoruz. Birazcık erken gitmeye karar verdik. Bugün geç kalmıyoruz. <laughs> Şimdi çıkacağım. Zaide'yi bekliyorum. Çıkacağız beraber. <laughs> Bir de çiçeğim.
Ne çiçeği?
Kızlar biz 2 saattir yoldayız. <laughs> 2 saatlik bir yol atlattık. Ama beraber.
Yine modumuz çok yüksek lan.
<laughs> Biz iki hava alınca hemen kendimize geliyoruz.
Evet.
Çok şükür.
Çok şükür.
Şükür. Kızlar şimdi şöyle bir şey oldu. Biz gittik ama o kadar çok sıra vardı ki o sırayı bekleyemeyiz dedik ve çıktık.
Vazgeçtik.
Biz ayrı takılırız dedik. Biz daha kaliteli takılırız bence.
Biz zaten her şeyden. Aynen ben acı olurum dedim.
<laughs>
Sevgi de dedi ben olurum.
Biz zaten önceki videoları izleyip anlayacaksınız. Çok da gönüllü değildik yani. Böyle biraz
Yemin ederim ben bileti sermaye vermeye çalışıyorum.
bileti başkalarına vermeye çalıştık.
<laughs> Yüklemek için.
Kimse istemedi.
Kimse istemedi. Konseri kime vereceğimi bilmiyorum.
<laughs> Bizim de açıkçası
Karşı yola gideceğim. Konsere gitmek isteyene bedava bilet veriyorum.
<laughs> çok hevesimiz yoktu. O yüzden sadece 5 kişiyi görüp aa dedik bekleyemeyiz.
Geri dön.
<laughs> Sonra ama baktık sıraya yine de. Gerçekten de çok kalabalıktı. Bekleyemeyiz dedik.
Kalabalık kalabalık.
Kalabalık. Kız nazardan.
Benim maçalı.
Hello.
Ben o kırık zaten.
Hmm. <laughs>
Buraya efekt ekle.
Evet. Hmm.
Hiç güzel değil.
Hmm.
Very delicious.
Ben Lotus'u çok severim. Sen de çok seversin biliyorum. Ben bayıldım bu arada.
Dur seni kanka güzel çekmeye çalışıyorum. Ama başaramıyor.
Kanka artık ciddi bir birey olalım.
Bugün yeni hayatımın ilk günü Firdevs Hanım. Peşindeki bayılacağım.
Kızlar biz hamburger yemeye geldik. İlayda yemeyecekmiş.
Abi ben burada hiç hamburger yiyemedim zaten.
Bir türlü nasip olmadı. Hep benim yanımda geliyor.
Yani hep tok geliyorum buraya.
Evet.
Ya da hep anam yeme diyor.
<laughs> Ben...
İşte anam yeme diyor şey. <laughs> Annem başta yememe izin vermiyor.
Keloğlan. <laughs>
Ağlayacağım şimdi. Bir de biz bugün erken buluştuk.
Ben buranın hamburgerlerini çok beğeniyorum.
Mu?
Yo aslında.
Bugün bir şey oldu ve biz bugün piyasamızı erken bitirdik.
Bizim genel saatimiz. Teşekkür ederim.
Ay çok teşekkür ederim. Kendime çay söyledim. Yemek yemeyeceğim diye. Bugün piyasamız erken.
Bizim aslında genel buluşma saatimiz bu değil mi? 6.
O kadar uzun süredir herkesle 9'da 8'de buluşuyorum ki benim şeyim şaştı artık.
Hmm. Bizim saat algımız gitmiş.
Buluşma saat algımı kaybettim.
Biz çok erken buluşuyoruz İlayda'yla.
Evet. Biz de bayağıdır buluşmuyoruz da.
Evet. Biz erken buluşup çok fazla konuşuyoruz.
Ya evet. Mesela ben bacım dışındaki herkesle bir saat falan yeter kafasına... Çay beni kapatıyor musun? Bir saat yeter kafasıyla düşündüğüm için herkese diyorum ki hani 8'e 9'da oturalım, 10'da 11'de geri kalkalım.
Evet.
Kanka yetiyor bu arada.
Ya ben bir de çok uzun yoldan geldiğim için açıkçası bir saatlik yolda gelmek istemiyorum yani bir saat için.
Aşk ya.
O yüzden erken buluşuyoruz.
Kimse için çıkmam, bacım için çıkıyorum.
<laughs>
Bir de tokama baksanıza, bugün çok içimde kaldı.
Teşekkür ederim. Çok tatlı. Ben gördüm.
<laughs> Takipçiler de tokamı paylaşıyor.
Çok tatlı.
Tokamı beğendiyseniz 1'e basın.
Benim de çantam. Bugün biraz farklı kişilikli.
Beğenmediyseniz 2'ye basın.
Öyle.
Sizinle.